Bak Suat, biz tabii ki senin mutlu olmanı istiyoruz. Ama sen bizi hiçe sayarak, biz yokmuşuz gibi davranarak doğru bir şey mi yapmış oluyorsun?
Annem iyi ki gelmemiş. Kadıncağız yeniden barıştığınızı ve evlenmek istediğinizi öğrense kahrolurdu.
Babamla sen bize destek olsanız annemi ikna etmek daha kolay olur.
Anneni ikna edemezsin Suat. Bizi de. Ama neticede reşit bir insansın. Seni bu evlilikten zorla vazgeçiremeyiz.
Sağ ol baba. Sonunda birinin beni anlayacağını biliyordum.
Daha lafımı bitirmedim Suat. Seni vazgeçiremeyiz ama sakın düğününe gelmemizi bekleme.
Göz göre göre kendini ateşe atmanı kutlayamayız.
Bak oğlum, biz geleneklerimize bağlı bir aileyiz. Gelinimizin de gelinimizin ailesinin de bize uygun, denk olmasını istiyoruz.
Bana bunu yapmayın baba. Bu evlilik olacak. Ve annemin de sizin de onayladığınızı duymak istiyorum. Böyle yanımda ailem olmadan evlenmek istemiyorum ben.
Bak Suat, biz bu evliliği onaylamıyoruz. Bizden nefret ettiğini açıkça söyleyen, bize geri zekalılar diyen bir kızla evlenmeni onaylamıyoruz. O aileyle akraba olmayı onaylamıyoruz. Eğer o kızla evlenirsen, annen de ben de sana hakkımızı helal etmeyiz. Seçimini yap. Ya o kız ya da ailen. Sen bilirsin.
Artık ne yapacağımı bilemiyorum Levent. Sanki köşeye sıkıştım. Bunca şeyi yaşadıktan sonra hala beraber olmamız onlar için hiçbir şey ifade etmiyor. Ya inanılmaz bir şey bu. Zenan'ın ailesi bile çok daha fazla anlayışlı. Ya benimkilerse beni seçim yapmak zorunda bırakıyor. Düşünebiliyor musun? Benden ya Zenan'ı ya da onları seçmemi bekliyorlar.
Bak, evlenirseniz eninde sonunda sizi kabul edeceklerdir. Sonsuza kadar seninle küs kalacak değiller ya.
Bu yaptıklarına bakılırsa ben artık onu da bekliyorum.
Hadi, bu kadar umutsuz olma. Eminim evlilik onları yola getirir. Belki bir torun falan.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.